Normalleştik. Maske ve mesafe ile birlikte salgına karşı elimizdeki en büyük silah şimdi aşı. Bu yüzden aşılamada da bugün yeni bir evre başladı. Üçüncü doz aşılar için randevular açıldı. İkinci doz aşılarını en az 3 ay önce yaptıran sağlık çalışanları ve 50 yaş üstü kişiler aşılanmaya başladı. Ayrıca hastalığı geçirenlerin aşı bekleme süresiyle ilk iki doz arasındaki süre de kısaldı. Bu noktada en önemli ayrıntı ilk iki dozda Sinovac yaptıranların yüksek bağışıklık için üçüncü dozu yine aynı aşıyı mı yoksa BioNTech mi yaptıracakları?
Kaç yaşındasınız?
76.
Efendim size artık 3. doz aşı hakkı tanındı.
Evet, evet.
Onun için mi geldiniz hastaneye?
Onun için. Evet, onun için geldim. Şimdi söylendi, hemen geldim.
Ben üçüncüyü olacağım şu anda ve çok büyük bir şans bu tabii.
Anımsatma dozu.
Çünkü dün akşam bakan bunu açıkladı ve ben bugün randevumu alabildim. Yani bu Türkiye için bence bir sıçrama taşıdır. Gurur duydum.
İki doz aşı olmuş 50 yaş ve üzeri vatandaşlarımız ile sağlık çalışanlarımız istedikleri aşı ile 3. doz aşılarını olmak üzere randevu alabileceklerdir.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. 3. doz için aşı randevuları hızla alınmaya başlandı.
Bakanımız 3. aşıyı olmanız sizin yararınıza dedi. Sinovac olmuştum daha önce. Üçüncüyü oluyorum tedbir amaçlı.
Aşılama programı kapsamında 3. doz aşı için, yani anımsatma, hatırlatma dozu için aşılama bugün başladı. 50 yaş üstü ve sağlık çalışanlarına aşılama yapılacak ve ilginin oldukça yoğun olduğunu görüyoruz.
Üçüncü doz aşılamalar bence çok önemli. Benim henüz daha gelmedi. Yaşım genç olduğu için daha sadece ilk dozu vuruldum. Ama anneme çıktı. Onlar da yaptırmayı düşünüyorlar zaten. Ben de eğer bize gelirse yaptıracağım inşallah.
3. doz aşıyı yaptıracakların Sinovac mı yoksa BioNTech mi olacakları kendi tercihlerine bağlı.
Üçüncü doz aşının hangi aşı türü ile olduğunun herhangi bir kısıtlaması ya da önceliği yoktur. Vatandaşlarımız ve sağlık çalışanlarımız ilk iki dozda hangi aşıyı yaptırmış olurlarsa olsunlar, üçüncü doz olarak istedikleri aşıyı olabilirler.
Delta çıkar, başka çıkar. Başka çaremiz yok. İki tane Sinovac olmuştuk. O zaman o vardı. Şimdi BioNTech.
3. doz hatırlatma dozu için mi geldiniz?
Evet, üçüncü doz için geldim.
Kim için?
Kayınvalidem için geldim.
Hemen ilk günden gelmişsiniz. Ne kadar güzel.
Ne yapalım ama sağlığımız için.
Sinovac olacak. Daha önce de Sinovac olmuştu sanırım.
Sağlık çalışanları da hem kendi aşılarını yaptı hem de gelen vatandaşların aşılarını uyguladı.
Sağlık çalışanı olarak 3. doz aşınızı olabildiniz mi?
Evet, oldum.
Bugün mü oldunuz?
Bugün az önce hatta birbirimize yaptık arkadaşla.
Evet, siz oldunuz mu?
Ben de oldum, evet.
Şimdi de kamusal görevinizin başında vatandaşın 3. dozunu yapacaksınız.
Evet öyle. Herkes olsun aşısı mutlaka.
Hastalığı geçirmiş olanların aşı olma süresinin de kısaltıldığı açıklandı.
Bu hastalığı son 3 aydan önce geçirenler için de geçerli. Asemptomatik veya hafif semptomlarla geçirenler de son 3 ay dışında onlara da tekrar bir doz aşıyla bağışıklığın anımsatılmasının yapılması yine çalışmalarla gösterildi. O nedenle de olması gerekiyor.
Artık BioNTech aşısının ilk dozunu yaptıranlar ikinci doz aşılarını da 6 hafta yerine 4 hafta içerisinde yaptırabilecek.